Herkese yeniden merhabalar kızlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Yeni bir videoyla karşınızdayım. yüz yirmi beşinci girişimle inşallah çekebilirim bu videoyu, artık sürekli bir şeyler çıkıyor. <laughs> Bugün sizlere kendi gözlerime nasıl eyeliner çektiğimi göstereceğim. Bugün e, eyeliner olarak N Y C'yi kullanıyorum. Bakalım kendime nasıl eyeliner çekiyormuşum. Ben de merak ettim şimdi. Gözlerim e, iri. Göz kapaklarım da iri, büyük. E, kendi gözünüzü tanımadan eyeliner çekemezsiniz. Bu yüzden e, hafifçe gözlerimi mesela gerdirmem gerekebiliyor. Ama bu ince e, uçlularda çok fazla yapmıyorum bu işlemi. Hafif kalın uçlu eyelinerlarda e, birazcık oluyor öyle bir gerginlik. Ama size tavsiyem şöyle de yapmayın. Çünkü çektiğiniz gibi kalmaz o eyeliner orada. Normal kendi gözünüzü <laughs> bıraktığınız zaman öyle durmuyor. Evet, şimdi hemen başlıyorum. Hiç bir şey yapmıyorum. Sağ elimle, çünkü sağlığım, solaksanız da aynı işlemleri solunuz için uygulayabilirsiniz. İlk olarak e, alt kirpik diplerimden başlıyorum. Yukarıya doğru bir çizgi. Geliyorum. Geldim, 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 geldim. Şimdi size bir şey itiraf edeceğim. Bazı günler üç dakikada iki gözümün de eyelinerını kusursuz bir şekilde çizerken, bazı günler bir gözüm için kırk beş dakika, bir gözüm için otuz beş dakika harcayabiliyorum. Ve yaptığınız o farla falan da makyaj falan yapıyorsunuz ki hepsi gidiyor. O kadar <laughs> bir sınavda olduğumu hissediyorum ama. <laughs> Şimdi böyle bir kurudu. Hemen kuruyor zaten. İçeriye doğru giriyoruz. Tamam mı? Uçtan içeriye doğru giriyoruz. Hiçbir şekilde gerdirmiyorum. Hafifçe geliyorum. Ters bir üçgen. Daha önce de söylemiştim bunu. Ters bir üçgen oluştururcasına içeri, içeriye doğru geldim. Kuyruğu sonra halledeceğim. Şimdi bekleyin birazcık. Şu içerideki kirpik diplerime doğru ilerliyorum. Bir yandan size dönerken bir yandan aynayı şöyle gel. Hı. Bakın içeriye girdim sadece. Ee, içerideki kirpik diplerimi hallettim. Şimdi ne oldu? Şurada bir boşluğum var ve kuyruğumu sivri uçlu yapmam lazım. Öncelikle şu iç kısmı dolduruyorum. Hafifçe biraz gerdirebilirim. Şu iç kısmı dolduracağım. Daha sonra kuyruğumu halledeceğim.
Yani kendi göz yapınızı birazcık biliyor olmanız gerekiyor. Yani eyeliner'ı çektiğiniz zaman gözünüz nasıl duruyor ona bir bakın. Ona göre baktınız işte kötü durdu, işte kuyruk falan görünmedi vesaire olmadı. Şimdi size bir şey göstereceğim. O yüzden bu kadar kalın yaptım ucunu. Şöyle tamam. Çıkardık. Kusursuz bir kuyruk yaptık. Evet, güzel oldu. Ama sanki biraz şu uç kısmı kalın mı oldu? Size nasıl inceltebileceğinizi hiç bozmadan göstereceğim şimdi. <laughs> Şimdi eyeliner'ı çok güzel çektiniz ama e, ufak tefek böyle yukarılarda, altlarda vesaire böyle sinirinizi bozan kusurlar meydana çıktı. Bunun için bir kulak çubuğu ve bir makyaj temizleme suyu yeterli. Islatıyorum. Hiçbir şekilde eyeliner'ı silmenize gerek yok. Islatıyorum. O sırada eyeliner'ım da kuruyor. Mesela şu alt kısım bana birazcık kalın mı geldi? Hemen şununla birazcık aşağıdan çekiyorum. Uca doğru inceltiyorum. Daha e, orantılı bir gidiş olsun diye. Çünkü aşırı kalından da birden ince indiği zaman hani göze de batabiliyor. Gördüğünüz gibi oldu herhalde. İşte söylemek istediğim buydu. <laughs> Bugün de e, yani siz görün diye bu kadar kalın ve uzun çektim. Yani normalde günlük hayatta ay kullanmak istiyorum böyle ama çok hani abes durur diye kullanamıyorum. İşte özel makyajlarda falan yapmaya çalışıyorum. Özel makyajda dediğim hani çekimimiz falan oluyor ya onlarda yani. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit aslında. Önce bir sallamasyon bir şeyler yapın. İçeriği falan doldurun. Dışarıda, dışarıda işiniz kalsın sadece. Ondan sonra kuyrukla uğraşın. Dediğim gibi en pratik yol budur. Evet kızlar, sağ tarafımı likit eyelinerla yaptım. Şimdi sol tarafımı da jel eyelinerla yapacağım. Bant tekniğiyle tabii ki de bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Ama ben sadece eyeliner videosu çekmemi istediğiniz için size de göstermek istedim tekrar. Şimdi şöyle normal bir bantı elime yapıştırıyorum. Fazla yapışkanlığını alıyorum. Şöyle kirpik diplerimden, tabii ki de yine alt kirpik diplerimden yukarıya doğru, alt kirpik diplerimden yukarıya doğru gelecek şekilde yapıştırdım. Şimdi elimde bir adet fırça, Maybelline'in jel eyeliner'ı var. Şimdi jel eyeliner ile bakalım bu işi becerebilecek miyim? Hangisi daha kolay? <laughs> Şimdi isterseniz uçtan şuradan başlayıp içe doğru girebilirsiniz. İsterseniz yine içeriden dışarıya doğru. Ben dışarıdan içeriye doğru tabii ki de <laughs> yine gireceğim. Şöyle şunu iyice yapıştırayım. Tekrar bakalım. Güzel olacak mı diğeri gibi. Uğraşmayacağım. Direkt içeriye doğru giriyorum. Uç kısmı dolduruyorum.
İsterseniz biraz daha dışarıdan böyle girebilirsiniz. Şimdi içerisini dolduralım. İç kirpik diplerine doğru ilerliyorum derken eyeliner'ım bitti. E, siz neler yapıyorsunuz bakalım, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Şimdi buraları hızlandırıp da arkasına müzik koymak istemiyorum. O yüzden konuşuyorum. <laughs> Ne kadar da dürüstüm ya. Evet, devam ediyorum. İçeriye doğru. İşte bu kadar. Bitti. Evet. Şimdi bantı çıkarıyorum. Bakalım oldu mu? Şöyle çekiyorum. Şüpheniz mi vardı? Tabii ki de olacak. <laughs> Ay, ikisi de oldu. Hangisi daha güzel oldu? Hadi bana söyleyin. <laughs> Ay, hangisi de ben daha çok beğendim? Yorum yok. İkisini de çok beğendim. Şu biraz daha uzun oldu. Size göstermek için yaptım. Şunu da biraz daha uzun yapabilirdim ama hani bantı şuraya kadar çektiğim için böyle oldu. Aslında normali budur. Normal şu. Kusursuz bir şekilde çekmek istiyorsanız normali şudur. Bu da elim belimde burada. <laughs> Kusursuz bir şekilde. <laughs> Normali budur. Bu da size göstermek için birazcık abarttığım e, eyeliner. Beğenmişsinizdir umarım. Yani eyeliner çekmek o kadar zor değil. Gözünüzü iyi tanımanız gerekiyor dediğim gibi, tek formülü bu. Yani e, gerdirmenize, farklı <laughs> şeyler yapmanıza gerek yok. E, ince uçlu eyelinerlar daha kolay çekmenizi sağlar. Bildiğiniz şu an haber sunuyorum ya. Niye böyle şey yaptım? Tekrar hatırlatayım. Kullandığım jel eyeliner Maybelline'in ve şöyle bu fırça nereden diye sorarsanız Avon'un tırnak dekorasyon fırçası. Ben eyeliner fırçası olarak kullanıyorum ve sonucu gördünüz. <laughs> Yani böyle farklı malzemeleri farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. İlla ki o amaçla kullanmanıza gerek yok. Tırnak konusunda yani bunu heba etmek istemedim. Aynısını alırım, tırnakta da kullanırım ama eyeliner kullanmak için aldım. Likit eyelinerım da N Y C'nindi. Umarım videom işe yaramıştır kızlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.